Selam arkadaşlar. Aziz, bugün görevimiz ne biliyor musun?
Ne?
Süpermen ve Spiderman'le birlikte insanları kurtarmaya gideceksiniz. Biraz sonra seni almaya gelecekler. Tamam mı oğlum? Ama senin maskeye ihtiyacın var. Onların sana onay verdiği maskeyi takacaksın. Birlikte gideceksiniz ve insanlara yardım edeceksiniz. Tamam mı? Hadi çağıralım gelsinler. Aziz, Süpermen ve Spiderman geldiler oğlum. Şimdi biz de maskelerimizi deneyelim. Onlar hangisine onay verirse onu takalım, tamam mı? Hazır mısın? Süpermen, Spiderman, Aziz'i bekliyoruz. Hazır mısınız? Aziz gelecek biraz sonra. Bakalım hangi maskeyi takacak? Ben çok heyecanlıyım. Siz de merak ediyor musunuz? Aziz, hazırsan gel oğlum. Hadi, hazır mısın? Hadi gel bakalım. Oo, süper. Aziz, Spiderman olmuşsun oğlum sen. Ama bir tane Spiderman'imiz var zaten. Sen de Spiderman olmuşsun. Ne yapalım? Spiderman, bak Aziz de Spiderman olmuş. Ne dersin, güzel olmuş mu? Bence senden daha iyi olmuş. Çok yakışmış. Hem de ışığı da yanıyor.
Gözünü.
Evet. Ama Aziz, bence sen başka bir şey oğlum, ol oğlum ya. Zaten Spiderman var. Başka bir süper kahraman ol. Hadi. Evet, Aziz şimdi başka bir maske denemeye gitti arkadaşlar. Bakın Spiderman maskesini de oraya atmış gitmiş. Bakalım şimdi neyle gelecek? Siz de merak ediyor musunuz? Siz sadece dans ediyorsunuz. Aziz, hazır mısın oğlum? Hadi gel bakalım. Gel bakalım ne olmuşsun?
No, no, no.
Aziz, Hello Neighbor olmuşsun oğlum. Bilmiyorum olmuş mu? Tam takamamışsın da maskeyi ama bence bu süper kahraman için hiç uygun bir maske değil. Değil mi oğlum? Hadi siz de artık aşağıya inin. Koltuğun tepesinde oynuyorlar Aziz onlar da oğlum ya. Aziz, Hello Neighbor olmaz oğlum. Şimdi başka bir e, maskeni tak. Gel bakalım, tamam mı? Ama süper kahramana yakışır bir maske olsun, tamam mı oğlum? Güçlü ol, tamam mı? Hadi. Bakalım Aziz şimdi hangi maskeyle gelecek? Çok merak ediyorum. Aziz, hazır mısın? Hadi gel bakalım oğlum. Çok merak ediyoruz seni. Arkadaşlarımız seni bekliyor. Bakalım bu sefer ne oldun? Aziz, bu ne? Bu ne oğlum? Çok korkunç olmuşsun. Hiç güzel değil vallahi, hiç beğenmedim. Bence git hemen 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 git değiştir. Hemen çabuk git değiştir. Hadi. Evet, Superman ve Spiderman, bir de ben Aziz'i bekliyoruz. Bakalım bu sefer nasıl bir maskeyle gelecek. İnşallah beğeniriz bu sefer. Bakalım nasıl bir maskeyle.
Oh yeah.
Aa, Hulk olmuş Aziz. Aziz Hulk olmuş, bakın. Görüyor musunuz? Bak, bir tak oğlum maskeni, bir tak. Maskeni bir tak. Bence bu sefer seni beğenecekler onlar da. Güzel olmuş bence. Ne dersin? Aziz, bence Hulk güzel oldu oğlum. Hem de güçlü. Yardım edebilirsiniz insanlarla bu maskeye. Bu maskeyle insanlara yardım edebilirsiniz oğlum. Bu Süpermen de hiç yerinde durmuyor ya. Senin tepene çıkıyor resmen ya.
<laughs> Tamam, hadi yanlarına geç. Sizi göreve gönderiyorum.
Tamam.
Hazır mısınız?
Maskemi takayım dur.
Tamam, maskeni tak. Gel bakalım. Hadi, hadi güle güle. İyi görevler size.